Gayesiz yemek yoktur İslam'da. Manasız içmek yoktur. Her yemeğe başlarken, içmeye başlarken, hayırlı bir işe başlarken neden besmele çekmek vaciptir? Allah adın zikredelim evvela, vacip oldur cümle işte her kula. Süleyman Çelebi niçin bunu söylüyor? Her hayırlı işe başlarken besmele çekmek niçin vaciptir? Mesela yemek yemeye başlayacaksınız, Bismillahirrahmanirrahim diyorsunuz. Arabanızın kontağını açıyorsunuz, marşa basıyorsunuz, Bismillahirrahmanirrahim. Evinizden çıkacaksınız, Bismillahirrahmanirrahim. Evinize gireceksiniz, yine aynı şey. Niçin? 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 Yemek yemeye başlarken neden besmele çekiyorsunuz? Kafirlerin yemek yemesiyle Müslümanların yemek yemesini ayıran nedir? Baş tarafında besmele çekmesi, sonunda Elhamdülillahi Rabbil Alemin demesidir. Eğer sizin evlerinizde, Müslümanların evlerinde sofra kurulup da yemeğe başlarken besmele çekmeyen varsa onu ehli küfürden ayırmak tamamen zorlaşmıştır. Ehli küfürden ayrılacaksınız. Her şeyinizde ayrılacaksınız. Neden besmele çekiliyor? Neden yemeğe başlarken Bismillahirrahmanirrahim? Alimlerimiz buyuruyorlar ki, besmele ile yemeğe başlamak demek Allah'ın ismini zikrediyorsunuz. Ya Rabbi, yediğim bu yemeği, içtiğim bu suyu meşrubatı senin hükmün yerine gelsin diye, senin razı olduğun, senin emrettiğin şeylerde kullanacağım, yediğim bu yemekten aldığım enerjiyi senin yoluna kullanmak için sana söz veriyorum Allah'ım demektir. Böyle yiyeceksin. Yediğini bu mana içinde yiyeceksin. İçtiğini bu mana içinde içeceksin. Yoksa basit bir çiğneme, hazım makinası değilsin sen. Ey Müslüman delikanlı, sen yediklerini hazmeden, eriten, tüketen ve en sonunda bağırsaklarında biriken pisliği yüz numara çukuruna boşaltan pislik makinesi değilsin sen. Bir hazım makinesi misin sen? Bir tüketim makinesi misin sen? Hayır. Bakın Hazreti Mevlana ne söylüyor? Büyük Mevlana. Bir yoldan geçiyordum diyor. Allah aşkına dikkat ediniz, gayeyi anlatıyor. İnsanın niçin yedik, yiyip içtiğini anlatıyor. Bir yoldan geçiyordum diyor. Bir ses işittim. Şikayet ediyordu, figan ediyordu. Hüzünle, kederle haykırıyor, bağırıyordu. Nereden geliyor bu ses diye merak ettim. Önüme ardıma baktım, bir şey göremedim. Biraz ilerledim, bir dereden geliyordu. Bir dereden geliyordu. Biraz daha yaklaştım, dikkatle baktım, gördüm ki bir insan pisliğinden ses geliyor. İnsan necasetinden bir feryat, bir şikayet geliyor.
Kulağımı verdim dinledim ki o insan pisliği aynen şöyle söylüyor. Allah'ım bir saat evveline kadar ben yemyeşil bir ağacın dalında mis gibi kokan bir şeftaliydim. Beni sana asi olan bir adam, namaz kılmayan beynamaz bir adam, beni yedikten sonra pisliğe çevirdi, pis kokuya çevirdi. Ondan davacıyım, onu kahret Allah'ım diyor diyor. Sen Allah'ın bu güzide nimetlerini yiyip de çürütüp hazmedip kokutan pislik makinası mısın sen? Bir kere bunu anlayalım. Bizim neslimizi bu hale getirdiler. Bizim neslimize bir dava, bir hedef, bir gaye vermediler. Damarlarındaki asil kan bugün asi bir kan haline geldi. Damarlarındaki asil kan diyorlardı ya hani, ne oldu o asil kan? Tam bir asi bir kan haline geldi. Önü alınmaz bir afet haline geldi. Niçin bu gençlere bir gaye aşılamadılar? Niçin mukaddes bir dava aşılamadılar? Niçin kalbindeki imanı söküp aldılar? Gençliğimizin üniversitelerde, gençliğimizin eğitim sistemlerinde kalbindeki imanını, vicdanını, ahlakını, merhametini, namusunu, iffetini, haysiyetini söküp alanlar bir barajın patlaması gibi şimdi gençliğin önünde duramıyor, anarşiyi hiçbir zaman önleyemiyorlar.